Temel Karamollaoğlu geçtiğimiz günlerde dedi ki ya biz altı lider oturacağız. Bir kere Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilecek. Halk tarafından seçilecek olan Cumhurbaşkanını biz altılı masanın temsilcileri, yani yüzde bir oyu olan kişi bile denetleyecek, azarlayacak, şşt, olmadı diyecek veya takdir edecek. Şimdi İsmail Saymaz muhalif bir gazeteci, artık o da dayanamadı, isyan etti.
Nasıl altı tane partinin lideri Cumhurbaşkanı'ndan üstün olur kardeşim? Cumhurbaşkanı en az yüzde elli artı bir oy alacak. Fakat yüzde bir, yüzde sıfır nokta beş oy almış olan siyasi hareketin lideri gelecek Cumhurbaşkanı'ndan daha üstün olacak. Bu da demokrasi mi olacak? Buna kimse oy vermez.
Temel Karamollaoğlu da <laughs> İsmail Saymaz'a cevap vermiş. Hadi oradan demiş.
Seçilecek Cumhurbaşkanı siyasi partilerle birlikte nasıl çalışacakmış? Hadi oradan be!
Bakalım kimler itiraz edecek daha buna ve daha bakalım Temel Bey kimlere hadi oradan be diyecek. Şimdi arkadaşlar altılı masa ile ilgili bir tartışma var. Yine bizden itiraz gelmiyor. Biz bir şey söylemiyoruz. Temel Karamollaoğlu geçtiğimiz günlerde bir ifade kullandı. Dedi ki altılı masayı bu şekilde yöneteceğiz. Nasıl yöneteceksin Temel amca? Ya biz altı lider oturacağız. Bir kere Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilecek. Evet, halk tarafından seçilecek olan Cumhurbaşkanını biz altılı masanın ya da beşli masanın temsilcileri, yani yüzde bir oyu olan kişi bile denetleyecek, azarlayacak, şşt, olmadı diyecek veya takdir edecek. Şimdi İsmail Saymaz muhalif bir gazeteci, artık o da dayanamadı, isyan etti. Halk T V ekranında dedik ya arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Ben bu durumda oy vermem dedi ya. Ben o altılı masanın bu tutumu dolayısıyla oy vermem. Cumhurbaşkanı gelecek, halk tarafından seçilecek. Sen diyeceksin ki ben idare edeceğim. Yok ya. İtirazı söyleyen, yani bunu söyleyen İsmail Saymaz.
Nasıl altı tane partinin lideri Cumhurbaşkanı'ndan üstün olur kardeşim? Nasıl olur o? Cumhurbaşkanı en az yüzde elli artı bir oy alacak. Daha da yukarısına çıkabilir. Fakat yüzde bir, yüzde sıfır nokta beş oy almış olan siyasi hareketin lideri gelecek Cumhurbaşkanı'ndan daha üstün olacak. Bu da demokrasi mi olacak? Buraya kim oy verir ya? Ben oy vermem yani böyle bir şey. sıfır nokta bir oy almış partinin liderinin tahkimin altına sokmak demektir. Buna, buna kimse oy vermez. Bir diğeri, ya Türkiye'nin acil sorunları var. Hani bakanı çağıracağım. Cumhurbaşkanı hangi süreçlerin sonunda karar alacak? Dur bizim lidere de bir soralım. Bakan kabine toplanmış. Kabine oy verecek. Kabinedeki üye bir de gidecek Cumhur kendi genel başkanından mı soracak? Ya böyle ülke, Türkiye'nin yakıcı sorunlarını siz böyle nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz?
Sevgili İsmail, süre...
Şimdi dolayısıyla bu böyle bu şekilde Türkiye gibi bir ülke yönetilemez.
Şimdi ha.
Bu, yani Cumhurbaşkanı da altı tane siyasi de emir erine dönecekse bu sisteme üzgünüm. Yurttaş oy toplamak çok zordur. Yurttaş bu sisteme oy vermez. Hem Cumhurbaşkanı olacak, hem kabinesi olacak, hem de o yetmeyecek, hayali bir kurul olacak. Ben bir de bizim lidere sorayım mı diyecek. Türkiye nasıl yönetilecek?
Geçiyorum.
Şunun özür dilerim, şunun cevabını vermeleri lazım.
Katılıyor musun? Evet.
Kardeşim bak, yüzde elli iki o zaman sen eğer güçlüysen yüzde on beş, yüzde üç oyla güçlüysen git aday ol. Hem yüzde elli ikiyi ben alacağım. Yani biz alacağız ama, ama bir cumhurbaşkanı, kardeşim ama bir cumhurbaşkanı adayı alacak
Biz alacağız diyorsun.
Tamam.
bunu. Bir cumhurbaşkanı adayı alacak hem de gelecek e, efendim yüzde on, yüzde üç, yüzde yedi, yüzde bir, yüzde sıfır nokta beş almış. E, yani liderlerin e, aldığı karar süreçlerinin gereğini yerine getirecek. E bu olmaz.
Temel Karamollaoğlu da <laughs> İsmail Saymaz'a cevap vermiş. Hadi oradan demiş. Hadi bir dinleyelim Temel Bey.
Efendim eş güdüm olurmuş. Efendim bu seçilecek Cumhurbaşkanı siyasi partilerle birlikte nasıl çalışacakmış? Eli ayağına dolaşırmış. Hadi oradan be. Siz kim? Bunu anlamak kim? Siz istişarenin ne manaya geldiğini bile anlamakta acizsiniz ya.
<laughs> İsmail'e. Hadi oradan be. Yallah. <laughs> Bakalım kimler itiraz edecek daha buna ve daha bakalım Temel Bey kimlere hadi oradan be diyecek. Ya arkadaşlar, akıl var, mantık var. Ya gerçekten hani İsmail Yılmaz, İsmail Saymaz derler ya, o kadar doğru bir ifade kullanıyor ki, atıyorum Kemal Kılıçdaroğlu aday olmazsa, yani feragat ederse Şaban Sevinç'in dediği gibi. Diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine Ekrem İmamoğlu geldi, Cumhurbaşkanı oldu abi. yüzde elli iki oy alacak değil mi? yüzde elli iki. Ya yüzde elli ikiyi alan bir Cumhurbaşkanı, yani bir kişi kişi fark etmiyor. O makama oturduktan sonra sembolik olmayı kabul eder mi? Ekrem İmamoğlu bunu kabul eder mi arkadaşlar? Size soruyorum. Yok. Peki Mansur Yavaş bunu kabul eder mi? Hayır. Önerecekleri kazanacak dediğiniz adayı kimse, kazanacak bir aday diyorlar ya, o geldiğinde sembolik Cumhurbaşkanı olmayı kabul eder mi? Ya Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa, kabul etti, seçildi, ölme eşeğim ölme. Sonra altı tane masanın temsilcisi var. Biri yukarı çıktı. E dedi ki arkadaş ben bunu kabul etmiyorum. Ne yapacağım? Ne diyeceğim? Tamam Temel Bey, başım gözüm üstüne, sen dersin de olmaz mı? Yoksa hadi işine kardeşim, kusura bakma halk beni seçti diyecek misin? Hangisi de ağır basıyor? Temel Bey şimdi ortaya dökülmüş.
Yüzde iki ile yüzde bir ile ben Türkiye'yi idare edeceğim diyor. Arkadaş, yani Allah rahmet eylesin. Bu işin mimarlarından biri Oğuzhan Bey gördü, dedi ki ya Temel böyle olmaz dedi. Hakkın rahmetine kavuştu. Nasip olmadı. Ama Temel Karamollaoğlu yani ikili üçlü oy alan siyasilerle Türkiye'yi yönetebileceğini, yüzde elli iki ile seçilecek olan Cumhurbaşkanı'nı yönetebileceğini düşünüyor. De git oradan. Haydi oradan, haydi! <laughs> Haydi oradan.